Bu ay yardımlaşma ayıdır. Yardımlaşma, garibana, yoksula, çaresize, aç olana değil mi? Onlara yardım etme ayıdır. Vereceğiniz bir sadakaya Allahu Teala sanki diğer aylarda bir farzı ihya etmiş gibi sevap veriyor. Sen bu ayda vereceğin bir sadakaya ne kadar sevap kazanıyorsun güzel kardeşim. Allahu Teala senin amelini kat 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 katlıyor güzel kardeşim. Ne diyor? Sizin gerçek mallarınız hangileridir? Gerçekten sahip olmuş olduğunuz mallarınız, mülkünüz, paranız nedir? Şimdiden ahirete gönderdiğiniz malınız, mülkünüzdür. Gerçek sahip olduğunuz malınız şimdiden ahirete gönderdiğinizdir. Ve yarın diyor siz onları göreceksiniz ahirette. Evet, onları göreceksiniz. Eğer ben malımı ahirete göndermek istiyorsam, malımı değerlendirmek istiyorsam, malımı baki kılmak istiyorsam, yani baki kılmak ne demek? Ahirete göndererek baki kılmak. Niye? Çünkü orada sevap olarak karşılığını göreceğim. Mizanda, amel defterimde sevap tarafını ağırlaştıracak. Güzel kardeşim. İşte bu ayda eğer sen bir garibana yardım edebiliyorsan, bir yetime yardım edebiliyorsan, bir aç mümin kulun karnını doyurabiliyorsan, ne mutlu sana güzel kardeşim. Hele ki o kul bir de diyorsa Allah razı olsun. Bu yardımda bulunan Allah'ın kulundan Allah razı olsun diyorsa işte ihya oldun gittin. Günahlarının dökülmesine vesile oldu. İnan bana bakın, çaresiz bir kulun duasında ihlas vardır güzel kardeşim. Öyle değil midir? Çaresiz bir garibanın duasında ihlas vardır, samimiyet vardır. O Allah razı olsun dediği zaman kalpten geliyordur be güzel kardeşim. Kalpten geliyordur. Eğer sen onu sevindirebildiysen ona yardım etmekle, onu sevindirebildiysen, onun kalbini sevindirebildiysen, o da kalbinden samimi duygularla Allahu Teala senin için bu kuldan Allah razı olsun diyor ya. İşte ihya oldun be. Kurtuldun belki. Günahların o anda döküldü. Neyle döküldü? Hani sonbaharda şu yapraklar sararıyor ya, değil mi? Sararıyor, dallarında sapsarı duruyorlar ya, kuruyorlar ya. Onların üzerinden şöyle sert bir rüzgar estiği zaman o yapraklar nasıl dallarından dökülüyorsa, işte o esnada bir garibanın da Allah bu kuldan razı olsun dediği anda o kulun günahları da o kuruyan yaprakların dallardan dökülmesi gibi üzerinden bütün günahlar Allah-u Teala'nın izniyle değerli kardeşlerim dökülür. O zaman yardım etmek lazım. Bol bol yardımda bulunmak lazım. Hele ki bu ayda daha çok yardımda bulunmak lazım.